Fenerbahçe'mizin Şampiyonlar Ligi 2. ön eleme turundaki rakibi İsviçre'nin Lugano takımı oldu. İlk maç deplasmanda, ikinci maç evimizde. 23-24 Temmuz'da ilk maçlar oynanacak. İkinci maç ise 30 ya da 31 Temmuz'da Kadıköy'de oynanacak. Nispeten kolay bir rakip çektiğimizi düşünüyorum. Çünkü transfer market değerine baktığımızda yaklaşık 36 milyon euroluk bir transfer market değeri var. Tabii ki de onlar da transfer yapacaklar. Tabii ki de onlardan da gidenler olacak ama güncel an itibariyle 4,5 milyon euro piyasa değerinde bir forvetleri, 3 milyon euroluk kalecileri ve 3 milyon euroluk stoperleri var. Sonrasında 2,5 milyon euro diye gidiyor. İsviçre Ligi'ni Young Boys'un ardından 38 maçta topladığı 65 puanla ikinci sırada tamamlamış bir kulüpten bahsediyoruz. Beşiktaş'ta mücadelelerinden de hatırlıyoruz ki hani kolay bir rakip gibi görünüyor. Tek sıkıntımız Euro 2024'te olan futbolcularımızın fazlalığı. Onlar da geldikten sonra ben bu turda zorlanacağımızı düşünmüyorum. Peki sizce sonuçlar nasıl olacak? Maçlar nasıl olacak? Ya da bir öngörünüz var mı? Buyurun yoruma.